Selamünaleyküm, selam, selam. Gerisini bilmiyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlerle birlikte me- Max mekanı tanıtacağım. Çünkü her şey Max. Zaten kimse yok ki. Ben öylesine öyle eğlenmek için mekan kuruyorum işte böyle. Şimdi size mekanı göstereyim. Burası Thor el şeyi. Yani Thor. Thor neydi? Mekanıydı. Mekanı sahibiyiz. Şuna bak. Gözüm gitmiş ya lazerden. Burada lazerden kimse geçemez. Öncelikle burada ışık, ışınlar var. Gördüm ışık yani. Böyle rengarenk burası şey. İşte böyle eldivenler. iki tane eldiven burada. Bak şu, şu hıza bakın ya. Bunlar max işte böyle. Burası spawn point var. Checkpoint mi ne işte ben bilmiyorum da. Ben hiç Minecraft oynamadım işte böyle. Eldiven. Burası da böyle. İşte burası da böyle oraya gidiyor. Oradan öyle aşağı doğru gidiyor. Ya ben burası beni aşağı atar gördüğünüz gibi. İşte böyle bir mekan yani güzel bir mekan. Max bir mekan. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Kendi gözlerinizi görün. Hiç Max. O kadar hızlı koşuyorum ki. Hem bu hızlı koşmayı nereden aldık la? İşte böyle yapıyor. Bu da hero. Bu da şey giysi. Ama benim gözüm kap gözüm olmadı. Sadece böyle oldu. Hız aldım bir de. Burada böyle eldivenler var. bir, iki, üç, üç eldiven. Eldivenlerin en iyisi bu gençler. Böyle sarı bir ışık var. Böyle mekanım böyle yani. Max burada da böyle şey yaptırdım. Üstüne de böyle plastik bir şey yaptırdım güzel olsun diye. Ne alakası varsa işte. Maxladım yani direkt. Max. Hadi arkadaşlar gördüğünüz görüşürüz.